Oy başım başım.
Al su iç, susuz kalmışsındır. Tamam her şeyi anladım ama mutfağa girmişsin.
Yapamadığını görsün diye girdim.
Yapmış ama.
Yapmışmış. Yaptı da ne yaptı? Onun yarısını yere döktü. Yer bezi nedir, toz bezi nedir, cam bezi nedir ayırt edemiyor. İktisat bilmiyor. Ha? Böyle kız mı olur? Kafa bir dünya tın tın.
Anneciğim ben temizlikçi mi alıyorum ya? Hem kalbura bastıyla ilk günden kızı test etmek ne demek ya? Kız hayatında mutfağa girmemiş. Ama senin için uğraşmış.
Senin için uğraştı. Ha söyleyeyim, senin için.
Anne, bak beni dinle tamam mı? Naz yumurta kıramasa bile ben Naz'ı seviyorum. Anladı. Beni anladı, seni anladı, sensiz mutlu olamayacağımı anladı. Bak senin gönlünü almaya çalışıyor. Onun için ne kadar büyük bir adım düşünsene. Bir adım da sen gelsen ona ne olur?
Oğlum ben sana anlatamıyorum galiba. Ya bu kızın ilk hevesi geçtiğinde ne olacak? Ha? Sen bu kıza yetmezsin. Hadi buna yetsen anasına yetmezsin. E bir de İncila var. Bunlar çok çetrefilli işler oğlum.
Ya anne, Allah aşkına şu yalıya ilk geldiğimiz günleri bir düşünsene. Hatırla. Demedik mi Allah inşallah bize de nasip eder diye? Dedik, demedik mi?
Aman onların olsun yalısı da malısı da. Ben istemiyorum kimsenin zenginliğini menginliğini. Allah benim huzurumu almasın elimden yeter.
Ha işte konumuz tam olarak da bu. Benim Naz'a verip verebileceğim sevgim var, huzurum var. Ha param da var, bakarım evvelallah çok şükür. İlerisi için de mücadelemi ederim, çalışırım. Herkes bana destek oluyor zaten. Biraz da sen destek olsan ne olur ya?
Destekliyorlarmışmış. Destekliyorlar tabii. Pis işlerine maşa yapmak için destek oluyorlar.
Anne ben salak mıyım ya?
Salak değilsin oğlum. Ama bir salaklaştın sanki. Ben istemiyorum. Bu iş burada bitti. Konu kapandı. Ben oğlumu onlara kapı kulu olsun diye yetiştirmedim.
Kendine köle olsun diye mi yetiştirdin?
Ne biçim konuşuyorsun sen ya?
Bak anne, seni hiçbir zaman bile isteye kırmadım. Her dediğini yapmaya çalıştım. Sırtında hacca götür de, sırtımda seni hacca götürürüm. Ama sen bu konuyu böyle kestirip atamazsın.
Silecek misin beni o kız için?
Anne ben bir insan için neden annemi siliyorum ya? Ha ben bir sevdaya düştüm diye anam beni silecekse canı sağ olsun. Canın sağ olsun. Sen diyordun adam ol, adam ol, adam ol diye. Anasının lafıyla sevdasından vazgeçecek adama adam derler mi? Geçmedim, geçmeyeceğim.
Geçme. Geçme. Geçme sen.
Allah aşkına anne ne yapacak bu kadar soğanı Naz ya? Mutfağa mı girecek gerçekten?
Bu evde olmaz diye bir şey mi kaldı artık kızım? Hevesini alacak işte. Sonra biz devam edeceğiz.
İyice İncila'yla rolleri değiştiler ha.
Evet. Bitti mi soğan işi?
Bitti bitti.
Güzel. Çünkü bence bunlar kimyasal silah. Yani gaz maskesi falan lazım. Evet neyse. Derin bir kap istiyorum hamur için. Sonra yumurta çıkarın, un çıkarın, süt çıkarın, yağ çıkarın. Tamam mı?
Kolay gelsin. Yardıma geldim.
Sen yardım etme bana. Yardım etme sen şimdi benim emeğime de konarsın.
Biraz konuşalım mı seninle?
İşim var, işim.
Gel bir iki dakika konuşalım.
Ya!
Benimle ilgili değil.
Siz benim dediklerimi çıkarın tamam mı? Bana önlük de çıkarın. Ne oldu? Ne oldu? Bir şey oldu değil mi? Kadir aradım açmıyor.
Yo, bir şey olmadı.
Ne demek bir şey yok? Kadir demedin mi sen?
Demedim.
Onu ima etmedin mi?
Başka türlü gelmezdin.
Çekil İncila ya, işim gücüm var.
Ya Naz, Naz bir dakika, bir dakika dur.
Ya ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun ya?
Bir dakika.
Ne yapıyorsun şimdi, beni sabote mi edeceksin?
Hayır, konuşmak istiyorum Naz.
Ben konuşmak istemiyorum.
Ben konuşmak istiyorum. Dedemlerin hikayesini duymadın mı? İkimizden birinin vurulması mı lazım? Vurulayım mı ben? Onu mu istiyorsun?
Ben sana daha ne yapayım? Ben sana daha ne vereyim? Ne istiyorsun?
Teşekkür etmek istiyorum. Yanında olmak, sana yardım etmek istiyorum. Biliyorum. Biliyorum artık eskisi gibi olamayız.
Hı. Sen de prensessin ya artık. Ben sana eskisi gibi eziyet edemem, merak etme.
Hayır. Artık senin kıymetin olamam demek istedim. Ama yine de benim düşmanım bilme. Ben senin düşmanın değilim.
Bak, öğrendiğimden beri ben geçmişi düşünüyorum. Ben sana çok kötü davrandım. Şimdiki aklımla ben de kızıyorum kendime ama yine de
Ama yine de bunları hak etmedin. Hiçbirimiz aşkımızı bulmayı böyle hak etmedik. Ama oldu işte. Hayat öyle oldu. Çok üzgünüm. Gerçekten çok üzgünüm.
biliyorum, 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 biliyorum. O yüzden ben de elimden geleni yapıyorum. Belki de her şeyin böyle olması gerekiyordu, bilmiyorum ki. Ama ben o amayı aşamıyorum işte.
Haklısın. Haklısın, çok haklısın.
Ama belki bir gün aşarsın. Ya da aşmazsın. Ama bırak. Bırak Naz yanında olayım. Yanında olmama izin ver. Sana yardım etmeme izin ver.
Dencik. Böyle mi yardımcı olacaksın bana? Aç kapıyı hadi şovumuzu yapalım hadi.
Hadi.
Hah, hazırlamışsınız güzel. Gülmeye gelenleri dışarı alalım. Çalışmaya gelenler iş başına hadi.
Evet. Soğan alalım. Kokmuş. Çok değil mi o ya?
Allah'ım başıma. Ay. Hı?
Sözümü tutuyorum. Bu defa kendim yapacağım senin için. Gelip tadına bakar mısın? Aslında yardıma da gelsen ne güzel olurdu.
Kızım sen saf mısın? Şeytan mısın? Allah Allah. Un gibi eleyeceksin mi sen beni oğlumun hayatından? Sen benim gözümün içine bir baksana. Pışık. O anana da güvendim fos çıktı. Anakonda.
Ne oldu? Bana yapamazsın diye gülüyordunuz. İşte ben böyle adama havlu attırırım.
Diyorsun.
Kim gelmiş ya? Hoş geldin. Bak bak bak. Bak şu hamurun kıvamına bak.
Hoş bulduk. Hoş bulduk Çırak. Böyle bir orduyla ben de yaparım tabii kızım.
Hayır. Ben kimseyi karıştırmadım değil mi?
Vallahi biz yardım etmedik.
Yok. Hadi gel Yüksel anne sen şöyle otur.
Aa, anne deme bana ayol.
Diyeyim diyeyim ya lazım olur. <laughs> Ay kıyamamış gelmiş, kıyamamış gelmiş ya.
Tamam, tamam. Ha, oturayım şöyle ben.
Anne.
Yüksel Hanım da ben çağırdım yardıma. O yüzden geldi.
Ne yapıyorsun?
Kalburabastı yapıyorum. Yüksel Hanım öğretti.
Kalbura bastı yapıyorsun.
Bizim orada bir laf vardır. Teptim keçe oldu, sivrilttim külah oldu. O misal. Hastane çıkışı bir kutlamanız mı varmış neymiş? Bari geleyim de dedim bir faydam dokunsun. Kızınıza bir kalbura bastı bile yapmayı öğretmemişsiniz Filiz Hanım.
Kalbura bastı mı öğretmem gerekiyordu kızıma?
Tabii ki. Mutfağı öğretmek lazım gençlere. Ekmeğin fiyatından haberi yok kızın ayol.
Kızım ekmeğin fiyatını bilmeyebilir. Ama evde ekmek biterse istediği kadar ekmeği aldırtır. Gerekirse fırıncıyı eve getirir. Gerekirse istediği ekmeği evde özel olarak pişirtir. O kadar zekaya ve paraya sahip şükür.
İncila, sen Yüksel Hanım'a bir şeyler ikram et istersen. Ben de annemle bir konuşayım.
2-3 tane kalbura bastıyı şerbetleyin de ikram edin bari bu kadar seviyorsa.
Benim oğlum taşı sıksa suyunu çıkarır. Sarı
Muhakkak. Muhakkak.
Biz ne yapalım? Tatlıyı kendisi yapmak istiyor, bize elletmez. Yüksel teyzeciğim sana ne ikram edelim?
Ben bir sütlü şey alayım, latte.
Latte.
Hı hı.
Tamam. Latte Emine.
Kalbura bastıymış.
Anne ya, ne yapıyorsun ya?
Neyi ne yapıyorum ya? Kalbura bastı ne ya? Ben niye kendi mutfağımda laf işitiyorum bir kadından?
Hani bak o seni bilerek sinirlendirmeye çalışıyor, tamam mı? Ona uyma sen, onu bana bırak.
Aa, bırakayım da yuları taksın boynuna. Ne meraklıymışsın kül kedisi olmaya ya.
Bak kimse bana yular falan takamaz. Zincir bile takamaz bana. Ben Naz'ım, tanımıyor musun beni?
Ay, ben artık tanıyamıyorum seni.
İyi, tanırsın yakın zamanda, tamam mı? Sen şimdi git dedemi yumuşat bana söz verdiğin gibi.
Ben sana söz falan vermedim.
Şimdi verdin sayılır. Ben bugün hiçbir sorun istemiyorum, savaş istemiyorum, silahsızlanma ilan ediyorum.
Çok güzelmiş. Ne diyeceğim dedene onu da söyle Nazcığım.
Ölümlü dünyada bu sıralar işe yarıyor.
Aa.
Bye. Oldu. Çok güzel oldu.
Acaba U mu yapsaydık masayı?
Yaptık ama böyle.
Ay 2 dakikaya değiştiririz ayol, ne olacak?
Sığacak gibiyiz Yüksel anne.
Neyse İncila nerede?
İncila fırına bakmaya gitti.
Ay beceremez o şimdi, ne anlar fırından? Dur ben bakayım bari.
Hı hı. Koş, koş, koş yetiş. Beceremezsin.
Allah yardım etsin.
Amin, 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 amin.
Aa!
Ay.
Kızım daha onun 5 dakikası var ya.
Ay Yüksel teyze aklımı aldın. Az daha gidiyordu onca yemek.
Onun üstü pişmiştir ama altı pişmemiştir. Koy onu geri sen. Asıl benim emekler gitti, benim emekler. Yok dedin bana. Aralarında bir şey yok dedin. Ben de sana inandım. Bak eğer İncila bunları ikisini ayırmazsan ahım üstünde olsun.
Bir gün bütün bu olanlar için ah değil dua edeceksiniz.
Tabii siz hayata böyle pembe gözlüklerle bakın hep değil mi? Her erkek anasına benzeyen kadını arar. Farklı olanı bulur ama sonunda döner dolaşır geri gelir.
Bence siz Naz'la çok da farklı değilsiniz.
Aa, nasıl?
Yani düşündüğünüzden çok daha ortak yönünüz var.
Ne ortak yönümüz olacak canım? Nasıl yani? Nasıl, nasıl?
İkiniz de inatçısınız. İkiniz de savaşçısınız. Maharetlisiniz. Ve en önemlisi ikiniz de Kadir'i çok seviyorsunuz. Ya bu daha önce olsaydı sana hak verirdim. Olmazlar derdim. Ama bir şekilde oldular. Naz bambaşka biri oldu. Kadir ona çok iyi geldi. Kadir de öyle. Yani benim ilk başta tanıdığım Kadir değil şu an. Onlar birbirlerini güzelleştirdiler.
Yani İncila böyle lafları söylemek için böyle süslüyorsun, pisliyorsun bana kabul ettireceğim diye. Ay ben de kimden yardım istiyorum canım? Ayrıca benim oğlum zaten güzel. Aslan gibi maşallah. Aslan gibi.
Mete. Annen beklediğimizden daha iyi idare ediyor.
Annem fazla sakinse asıl ben o zaman korkuyorum. Sen gerçekten bir işe yaramak istiyorsan onları çok yalnız bırakma. Gözünü sürekli üzerlerinde tut. Dedem acaba yemeğe inecek mi ya?
Yani bir şekilde ikna edeceğiz İner, merak etme sen. Gerekirse Mete de konuşur.
Harbiden Mete nerede?
Gelir birazdan.
Yemeği unuttum ben.
Yüksel Hanım, bir şey soracağım. Siz niye habire durmadan benim kızımı eleştiriyorsunuz?
Aa, ben mi eleştiriyorum? Ben kızınız bir şeyler öğrensin diye kendimi paralıyorum burada. Merak etmeyin, incileri dökülmez.
İncileri dökülmez, ben biliyorum. Ama ben sizin onu neden eleştirdiğinizi de biliyorum. Yıldırmaya çalışıyorsunuz. Böyle uğraşıyorsunuz, uğraşıyorsunuz ki Naz vazgeçsin meselesinden diye. Ben size bir şey söyleyeyim mi? Sizinle aynı fikirdeyiz. Ben de Kadir'le Naz'ın olmasını istemiyorum. Çünkü onlar olsa biz olmayız zaten. Anlatabiliyor muyum?
Hay çok yaşa. Onlar da olamaz. Ben oğlumu biliyorum.
Tamam, ben de kızımı biliyorum. Benim bir fikrim var. Dinlemeye hazır mısın?
Evet.
Ben diyorum ki biz Naz'ın karşısında didişmeyi bırakalım. Böyle anlaşıyormuş gibi yapalım.
Niye?
Kızımı biliyorum dedim ya, damardır o, inatçıdır. Onun karşısında biz didiştikçe o oldurmaya çalışacak çünkü. Tamam. Ama biz anlaşırsak o sıkılacak zaten. Kadir'le de oldurmaya çalışmayacak.
Aslında doğru söylüyorsun. Yani aklıma yatmadı değil, yattı. Oh be! Rahatladım. <laughs> Ben de ne oldu bu kadına diyordum. Gel bir öpeyim seni.
Hayır, öyle bir şey değil. Naz'ın karşısında anlaşıyormuş gibi yapacağız. Baş başayken neysek oyuz.
Öyle mi?
Oh iyi. Yemeğin başındaymışsınız.
Kızım sen neredesin? Yemeği bırakıp gidilir mi? Ocakta har har ateşteki yemeği bırakmaz bir kadın. Yemekle beraber pişeceksin.
Evet, Yüksel Hanım çok haklı. İnanır mısın beni ikna etti yani şu sürede. Ben diyorum ki artık Yüksel Hanım mutfakta bir marka, bir doktor.
Teveccühünüz. <laughs> Ben Düzce Lisesi'nde okurken ev ekonomisi de okudum. Prof derler aslında. Tarif alırlar benden, akıl alırlar.
Güzel. Çok belli, çok belli. Benim kızım da vallahi bir günde mutfak uzmanı oldu sayenizde. Ne güzel eğittiniz, emeğinize sağlık.
Rica ederim. Yalnız bir şey söyleyeceğim Filiz Hanım.
Buyurun.
Ya buradaki baharatlıkların yeri yanlış. Yani onları şu tarafa alırsak yemek yaparken bile tık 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 almak daha kolay olur.
Siz nasıl isterseniz uzman sizsiniz dedim bir kere değil mi? Siz baharatların yeni yerlerini söyleyin, Naz'a gösterin, o hemen yerleştirsin.
Siz onları halledin, ben de bir aşağı bak.
Yok yok. Sen kal öğretmeninle beraber Yüksel Hanımcığımla öğrenmeye devam et. Kapıya ben bakarım.
Hı hı.
Görüşürüz.
Tabii anne tabii. Nasıl dersen.
Ha, gel kızım gel. Ocağın başına geç. Çorbayı karıştırıver bir zahmet değil mi? Ayrılma yerinden ya. Sen çay demlemeyi biliyor musun?
<laughs>
Bilmiyor musun? Öğretiriz, onu da öğretiriz. Hadi devam et.
Hı? Neler oluyor Naz?
<laughs> Allah Naz açtı kendini.
Evet, mis gibi kokular sardı evin her yanını. Kız bana bak, bütün bunları ben yaptım deme. Vallahi düşüp bayılırım şimdi mutfakta.
Ben yaptım.
Ne? Aa! Ha. Aa! Yok artık.
Bakayım. Naz gerçekten sen mi yaptın bunları?
Ayol çocuk mu bu? Tay tay bebek mi? Tabii yapacak yetişkin kız. Herkes de şokta.
Yüksel Hanım bir günde büyüttü kızımı vallahi.
Gel Belgin gel. Yeminle paralel evrene geçtik Ziya'ya da dedim.
Bütün bunları sen mi yaptın Naz?
Kocaman kız yapacak tabii canım. Ayol hanımlar, siz de maşallah böyle ordu gibisiniz evde. Ne yapıyorsunuz akşama kadar böyle boş boş?
Boş boş mu?
Tansu gelsene. Bak Naz neler yapmış sen de gör. Gel.
Neler yapmışsın böyle ya?
Özellikle hamur yoğurmak bayağı stres alıyor biliyor musun?
Allah Allah.
Sen oyun hamuruyla bile oynamazdın. Ne oldu sana?
Kuş yuvada gördüğünü yapar hanımefendi.
O ne demek şimdi Yüksel Hanım? Biz yemek yapmıyor muyuz yani?
Bilemem.
Bilemem. Ne diyor? Tamam canım hadi biz de yardım edelim, yapalım bir şeyler.
Hadi biz de bir şeyler yapalım.
Öyle olmaz yalnız. Önce gidin ellerinizi yıkayın.
Aa.
Allah. Olmuş bu ya. Olmuş yani.
Bilmiş.
Bunu da mı sen yaptın?
Ben yaptım.
Aferin 10.
Güzel çırp kızım şöyle ha. Çırp çırp çırp. Kuvvetini ver, kuvvetini. Ben o lahanayı alıyorum. Sirkeyle bir güzel ovuyorum, böyle yumuşacık oluyor. Kavanozlara koyuyorum. Bir hafta sonra çıkar ye.
Ay gitti besin değeri.
Biz de o kırmızı lahanayı alıyoruz. Bir güzel limonla ovup yumuşatıyoruz. Sonra kavanozlara koyuyoruz. Sonra çıkar bir güzel ye.
Ekşi seven var, sevmeyen var hanımefendi.
Ona bakarsanız sirke seven var, sevmeyen var hanımefendi.
Az kaldı az.
Siz neden evlenmediniz hanımefendi?
Tövbe estağfurullah.
Ben mi? İstemedim. Neden?
Lafı ağzımdan aldınız. Neden?
Yakında evlenecek bence.
Aa, tabii daha çok genç. Maşallah.
Ben bunu boğarım.
Ay bu da her şeye karışıyor.
Naz, sen hiç Kadir'le konuştun mu?
Aradım açmadı. Niye? Hiç. Hiç ne ya? Ne oldu?
Ya bir şey yok. Mete alışverişe diye gitti, daha gelmedi. Kaç saat oldu? Ozan da çağırdı, merak ettim.
Ne alışverişi ya?
Bakmasanıza ya.
O öyle kesilmez kalın kalın, ince ince salata.
Humus konusunda iddialıyımdır.
Çok güzel yapar.
Her zaman.
Buyurun tadın bakalım.
Elinize sağlık.
Afiyet olsun.
Çok güzel olmuş Belgin.
Belgin.
Şimdi ben yalnız yemeği yaparken bu humusun içine tahinle kimyonu aynı anda atıyorum. Böyle pişerken daha lezzetli oluyor. Bu biraz sarımsak tarlası gibi olmuş.
Sarımsaksız humus olmaz hanımefendi. Kızlar bir tatsanıza.
Ver ablacığım. Gönder gelsin.
Tadalım.
Gönder.
Alamadım.
Aldın mı?
Çok güzel olmuş Belgin. Ablacığım nefis olmuş, ellerine sağlık.
Ellerine sağlık.
Çok güzel olmuş Belgin.
Afiyet olsun.
Tarif ver istersen.
Ya nefis.
Ters bir şey mi var kızlar?
Yo. İncila şerbetinin nasıl yapıldığını merak etmiş. Onu göstereceğim ben şimdi. Bak şimdi alıyorsun, limondan birazcık döküyorsun.
Hı? Ben akşam yiyeceğim.
Hı. Ne oldu?
Ne oldu?
İncila, ne oldu?
<laughs> Ne, yok bir şey Naz.
Yüzünden belli bir şey olmuş. Ne oldu?
Vallahi bir şey yok. Öyle anlatacak bir şey yok.
Afife geldi.
Hoş geldin Afife.
Hoş bulduk. Ah, hoş geldin Afifeciğim. Hoş bulduk.
Hoş geldin babaanne.
Hoş bulduk.